Borsa İstanbul Eylül ayını oldukça zayıf bir zeminde noktaladı. %2.4'lük değer kaybı söz konusu. Zaten aya da özellikle siyasetteki haber akışının baskı yaratmasıyla negatif bir görünümle başlamıştı endeks. Ayın ikinci yarısında bu zayıflığını telafi etme çabası ön plana çıktı endekste. Aslında bundan önemli ölçüde de sonuç aldı ama özellikle de son bir haftadaki zayıflık endeksin artı bölgeye geçmesine izin vermedi ve %2.4'lük değer kaybı gördük Eylül ayında. Şimdi teknik açıdan baktığımızda endekste yukarıda zaten 10.500-10.600 bandında önemli ölçüde bir direnç oluşmuş durumda ve bu seviye aşılmadıkça trend değişimi adına çok fazla bir şey beklememek gerekir teknik açıdan değerlendirirsek. Bu bölgeden de zaten önemli ölçüde uzaklaşmış durumdayız ve mevcut durumda özellikle 10.950-11.000 bandını takip ediyoruz ki bugün çarşamba sabahı açılışı itibariyle zaten bu seviyeye, taban seviyesine oldukça yakın noktadayız. Bu bandın aşağı yönlü geçilmesi durumunda endeks üzerindeki baskının da artış gösterebileceğini göz önünde bulundurmak gerekir. Böyle bir senaryoda endekste aşağıda yaklaşık olarak 100-150 puanlık bir hareket alanı daha oluşma riski söz konusu. Değerli metallerde son dönemde belirgin bir yükseliş yaşandığını gördük. Bunda tabii ki merkez bankalarından beklenen faiz indirimlerinin yanında merkez bankalarının doğrudan yaptığı altın alımlarının da etkisi önemli ölçüde rol oynuyor. Diğer taraftan belirsizlikler de ön planda, jeopolitik riskler devam ediyor. Fed'e dair, Fed'in bağımsızlığına dair soru işaretleri etkisini sürdürüyor. Dolayısıyla bütün bunları üst üste koyduğumuzda değerli metallerin de yukarı yönlü eğilimini aslında temel çerçevede değerlendirdiğimizde son derece anlaşılabilir buluyoruz. Teknik açıdan baktığımızda ise hem altında hem de gümüşte son dönemde çok ciddi yükselişler yaşandı. Fakat gümüşteki yükselişin son dönemde altına kıyasla çok daha belirgin boyutlara ulaştığını görüyoruz. Bunun anlamı şu: altın gümüş rasyosuna baktığımızda 81 seviyesinin altının da test edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu bize aslında kısa vadede gümüşün aşırı şekilde altına kıyasla değer kazandığını gösteriyor. Buradan yola çıkarak önümüzdeki dönemlerde altının bu zayıflığını, gümüşe karşı gösterdiği bu performans kaybını giderme ihtimalinin biraz daha artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla özellikle burada 81.50 seviyesini yakından takip etmek gerekebilir altın gümüş rasyosunda. Bu seviyenin üzerinde kalındıkça bu rasyonun altın lehine eğilim gösterme ihtimali biraz daha yüksek olacaktır. Bu da tabii ki kısa vadede altının performansının gümüşün performansına kıyasla daha iyi olabileceği anlamına gelir.